Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Özal'ın özgeçmişinin okunması, Sayın Cumhurbaşkanımızın çelenginin bırakılması, saygı duruşu, dua okunması, aile efradına taziyelerinin sunulması. Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın özgeçmişini arz ediyorum. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Malatya'da doğdu. bin dokuz yüz elli yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Bölümünü bitirdi. Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde görevlendirildi. bin dokuz yüz elli iki yılında mühendislik ekonomisi alanında uzmanlık eğitimi için A B D'ye gönderildi. Türkiye dönüşünde Elektrik İşleri Etüt İdaresi Genel Müdür Yardımcılığına atandı. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış iki yıllarında askerlik hizmetini Milli Savunma Bakanlığı Bilimsel Danışma Kurulu üyesi olarak yaptı ve Devlet Planlama Teşkilatı'nın kuruluşuna katkıda bulundu. Bu sırada Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ders verdi. Bir süre Başbakanlık Teknik Uzmanlar Kurulu üyesi olarak çalıştı ve bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığı görevini yürüttü. Ayrıca Ekonomik Koordinasyon Kurulu, Para ve Kredi Kurulu, R D C Koordinasyon Kurulu ve A E T Koordinasyon Kurulu başkanlıklarında bulundu. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında Dünya Bankası'nda danışman olarak görev yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli sanayi kuruluşlarında çalıştı ve bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş dokuz yılında Başbakanlık Müsteşarı olarak atandı. Aynı dönemde Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığı görevini de vekaleten yürüttü. yirmi dört Ocak kararları olarak bilinen geniş çaplı programın hazırlanmasında önemli rol oynadı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri müdahalesinden sonra kurulan hükümette ekonomik işlerden sorumlu Başbakan Yardımcısı olarak atandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında bu görevinden istifa etti. bin dokuz yüz seksen üç yılında Anavatan Partisi'ni kurdu ve aynı yıl yapılan genel seçimlerde partisinin kazanması üzerine hükümeti kurmakla görevlendirildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin on dokuzuncu Başbakanı oldu. bin dokuz yüz seksen yedi seçimleri sonrasında tekrar hükümeti kurdu ve başbakan olarak görev yaptı. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanı olarak seçilen Sayın Özal, dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde bu görevine başladı. on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç günü geçirdiği bir rahatsızlık sırasında görev başında hayatını kaybetti. bin dokuz yüz elli dört yılında Semra Hanım'la evlenen Sayın Turgut Özal'ın üç çocuğu bulunuyordu. Sayın Cumhurbaşkanımızın çelenginin bırakılması.
Çelenk bardaşı! Çelenk yerine! Marş!
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, şimdi sizleri merhum Cumhurbaşkanımız anısına bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum.
Abi beni takip edin. Beni takip edin. Mikrofon açmamız gerekecek. Beni takip edin.
Dua okunması.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İze semâ انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri necip bir milletin mensubu ve şanlı bir ecdadın mirasçısı kıldın. Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Senin rızanı tahsil etmek ve hasaten bundan yirmi sekiz yıl evvel fani alemden baki aleme irtihal eden sekizinci Cumhurbaşkanımız merhum Türk Turgut Özal'ı anmak üzere okumuş olduğumuz ayatı beyinatı dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Cümlesinden hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın mübarek ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Mihmandar Resul Halid ibn Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu bari Hazretleri başta olmak üzere özellikle İstanbul'umuzda metfun bulunan bir cümle sahabe-i kiramın ervahına, bu beldeyi İslam yurdu kılan Fatih Sultan Mehmet Han aleyhirrahmetü vel gufran Hazretleri başta olmak üzere Cümle ecdadımızın ervahına, din-ü devlet, mülkü millet uğruna sahi gayrette bulunan ve ahirete irtihal eden cümle eslafımızın ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan ayat-ı beyinattan hasıl olan sevabı hasseten kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı mutlaka ama mutlaka ölümü tadacaktır ilahi fermanın mucibince. Kendisi için takdir etmiş olduğun sınırlı ömür sermayesini tüketerek bu fani alemden kalıcı ebedi aleme irtihal eden sekizinci Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal Bey'in ruhuna hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan ayat-ı beyinat hürmetine kabrini nur eyle, makamını cennet eyle, mekanını âli eyle ya Rabbi. Gerçekleştirmiş olduğu, üstlenmiş olduğu tüm görevler vesilesiyle sunmuş olduğu hizmetlerini, yapmış olduğu işleri Ya Rabbi sen katında salih amel olarak kabul eyle. Amel defterinin kapanmamasını sağlayacak sadakayı cariye olarak sen kabul eyle, bu nimeti sen ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, merhum Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Beyefendi, milleti ve millet iradesini merkeze alan, maziden gelen asalete sırtını yaslayıp, atiye özgüvenle bakan bir yönetim anlayışını esas almak suretiyle, ülkemizin, ülke insanımızın hem maddi hem de şuuri düzeyde kalkınmasına öncülük etmesiyle olduğu gibi, İlahi ya Rabbi, hasreten din ve, din ve vicdan hürriyeti noktasındaki kazanımlarımız noktasında da halkımızın duasını almayı sen kendisine nasip ettin bu dünya hayatındayken. Ya Rabbi aynı şekilde uhrevi hayatta, ahiret hayatında da rızana kavuşmayı kendisine lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Kendisini peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle haşreyle. Yine ya Rabbi kabir hayatında ve ahiret hayatında, bu dünya hayatındayken dostu olduğu, başta Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı, Mehmet Zahid Kotku ve Abdülaziz Bekgine merhumlarla arkadaşlığını, dostluğunu ahirette de sürdürmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi idrakiyle müşerref olduğumuz Ramazan-ı Şerif hürmetine, Maddi manevi sıkıntılarımızdan kurtulmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif hürmetine ülkemizden, memleketimizden ya Rabbi inayetini, himayeni, nusretini esirgeme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam aşkına ve senin Esma-i Hüsnan hürmetine. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.